Bir Köy Kahvesi programından da herkese merhaba. Ben Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü Ziraat Mühendislerinden İbrahim Yavuz. Bugün Köy Kahvesi programımızda çiftçilerimize, vatandaşlarımıza herhangi bir eğitim vermeyeceğiz. Bugün çünkü çok özel bir gün. 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü ve Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nde çiftçi kadınlarımızla bir araya geldik. İl Müdürümüz, Ziraat Odası Başkanımız, İlçe Müdürümüz, Konyaaltı İlçe Müdürümüz, Şube Müdürümüz, İbrahim Müdürümüzle bir araya geldik. Öncelikle İl Müdürümüz Gökhan Karaca ile 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü hakkında konuşacağız. Müdürüm, çiftçi kadınlarımız tarımda olmazsa olmaz.
Evet.
Bugün de kendileriyle bir araya geldik. Pastalar kestik, sohbetler ettik, dertlerini dinledik. Günle alakalı neler söylemek istersiniz efendim?
Tabii tarımda kadının emeği yadsınamaz gerçekten de. Hepimiz bunu biliyoruz. Bunun için de dünyada 1995 yılından itibaren 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü olarak kutlanıyor. Bizim hem ülkemizde, ilimizde tarımla uğraşan kesimin yarısı kadın. %50'si erkek, %50'si de kadın. Kadınlar bunun yanında sadece tarımla uğraşmıyor. Evde yine ev işleriyle, çocukların bakımıyla da ilgilendiği için kadınların emeği bizim için çok önemli. Annelerimizin, eşlerimizin bu konuda tarımla ilgili emeği çok önemli. Biz şuna inanıyoruz. Tarımda kadın olmazsa tarım da olmaz. Bu nedenle biz il müdürlüğü olarak yani geçtiğimiz yıllarda, bu yılda hep kadınlara yönelik eğitimlerimize daha fazla yer ayırıyoruz ve kadınlarımıza da pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Burada kadın çiftçilerimize bir araya geldik, dertlerini dinledik, notlarımızı aldık. Bundan sonra da Konyaaltı'nda gerekse ilimizin diğer ilçelerinde kadınlara yönelik çalışmalarımıza devam edeceğiz.
Evet efendim. Diğer zaten 18 ilçemizde de burada biz varız. Diğer 18 ilçemizde de tüm ilçe müdürlüklerimiz kadın çiftçilerimize bir arada onların günlerini bugün kutluyorlar efendim.
Evet. Evet.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı Sayın Müdürüm?
Şimdi ben kadınlarımıza şunu, kadın çiftçilerimize şunu söylemek istiyorum. Biz il müdürlüğü olarak sürekli kadınlarımızın ne isterlerse yanındayız. Bu amaçla geçtiğimiz yıllarda kadın çiftçiler yarışması düzenledi.
Hı hı.
Kadınlarımızın çok sevdiği. Bunlara inşallah pandemiden sonra yine devam edeceğiz. Pandemi geçtikten sonra kadınlarımızı biz farklı illerde, farklı tarımla ilgili gezdiriyorduk. Onlara devam edeceğiz. Onları söyleyebilirim. Yine Kepez Belediyesi ile birlikte yaptığımız kadın köy pazarına biz bütün kadın çiftçilerimizi bekliyoruz.
Hı hı.
Bu anlamda ilçe müdürlüklerimize irtibata geçerlerse kendi el emeklerini direkt tüketiciye ulaştırabilirler bu pazarla ilgili. Bunun dışında da kooperatif çalışmalarda biz kadın çiftçilere daha çok önem vermeye çalışacağız önümüzdeki dönemde. Kadın çiftçilerimizden eğer bir araya gelip kooperatif kurmaya yönelik bir çalışmalar olursa her zaman yanındayız. Ben son olarak bunları söyleyeceğim.
Yeter ki kadın çiftçilerimiz istesinler.
Evet.
Biz her zaman 7 gün, 24 saat, 365 gün yanlarındayız diyorsunuz Sayın Müdürüm.
Kesinlikle. Evet.
Sayın Müdürüm çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Saygılar sunarım. Sağ olun. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Köy Kahvesi programımızda konuklarımızı almaya devam ediyoruz. Birazdan da kadın çiftçilerimizi alacağız. Şimdi de Ziraat Odası Başkanımız, Antalya Ziraat Odası Başkanımız Nazif Alp ile Köy Kahvesi programında bir araya geleceğiz. Geldik.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız başkanım?
Teşekkür ederim.
Şöyle bir selamlaşalım.
Çok sağ ol. Oo tamam, harika.
Evet Sayın Başkanım, bugün 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü. Siz de Ziraat Odası Başkanısınız. Kadınlarımızı yalnız bırakmadınız. Onlarla beraber kahvaltıda bir araya geldik. Dertlerini dinledik, sohbetler ettik. Efendim neler söylemek istersiniz günle alakalı, Kadın Çiftçiler Günü'yle alakalı?
Öncelikle size ve bakanlığımıza, Tarım İl Müdürlüğümüze ve ilçe müdürlüklerimize sizin aracınızla ben buradan bir teşekkür ediyorum. Çünkü sizler bizim her zaman yanımızda, yanı başımızdasınız. Çünkü devlet olmazsa millet olmaz biliyorsun. Milletin de olması için de biliyorsun bizim ülkemiz tarım ülkesi. Şu anda da tarımda da şunu söylemek istiyorum. Kadın olmazsa tarım olmaz. İyi ki varlar. İyi ki varlar diyorum. Çünkü biz tarımı eşlerimizle, ablalarımızla, kardeşlerimizle, çocuklarımızla yapıyoruz. Biz bunu yapmadığımız zaman tarım yok sayılır. Tarım biliyorsun Covid-19 dünyanın baş belası, ülkemizin de göründüğü gibi. İnşallah en kısa zamanda bu da biter. Yine normal sürece başlarız. Sağ olsun devletimize, ben buradan Dünya Kadınlar Çiftçileri Günü nedeniyle devletimize, İçişleri Bakanlığımıza ben buradan bir teşekkür, çiftçilerimiz adına teşekkür etmek istiyorum. Neden? Biliyorsunuz <clears throat> odalar, çok yerler kapandı. Sokağa çıkma yasağı uygulandı. Burada Sayın Valimize buradan teşekkür ediyorum. Üçüncü raporda artık tarımda çiftçilerimiz 65 değil 75 de olsa arazisine, tarlasına çalışabilir yazısı geldi. Onun için de ben buradan teşekkür ediyorum. Çünkü Covid-19 sebebiyle biz tarlada çalışmasaydık, yetiştirmeseydik, üretmeseydik nasıl bu 82 milyon, 83 milyon insanı doyuracaktık? Onun için de bugün burada bir araya geldik. Dünya Kadınlar Günü için burada da ben az önce de söylediğim gibi minnettarız. Çünkü onlar olmasa tarımın olma kesinlikle yok.
Kesinlikle efendim. Sizin bir sözünüz vardı.
Onu o harika.
Her başarılı kadın, öyle bir sözünüz vardı.
Her zaman düstur edindiğim kelime benim o. Çok teşekkür ederim sana da. Şunu söylüyorum. Her başarılı bir erkeğin arkasında başarılı bir eş yatar derler. Ben bunu kendime şöyle değiştirdim. Her başarılı tarım yapan erkeğin arkasında da başarılı eş yatar tarımda da. Bu eşlerimiz olmasaydı bu tarım olmazdı. Bizim Antalya'dan gündem yaratmak istiyorum. Şöyle, bizim Antalya'mızda biliyorsun aile işletmeciliği %75 veya 80 gibi aile işletmeciliği devam etmektedir. Bu da niye böyle söyledin dersen, işte biz bir dönümle 10 dönüm arası arazilere sahibiz ağırlıklı. Bunun 10 ile 20 dönüm arası olan da %15, %20'ye tekabül ediyor. Bunun büyük arazi sahipleri de genel olarak söylüyorsan %20'si büyük arazi. Dediğim Antalya'mızda büyük arazinin toplamda elle parmakla sayılır. 50 ile 100 dönüm arazisi olan sayılı insanları var.
Parçalı bir yapı. Evet.
Parçalı bir yapıya sahibiz de. Burada da Bunu böyle gündeme getirirken de biz de para kazanmak için, ayakta kalabilmek için işte eşlerimizle beraber çalışıyoruz.
Muhakkak.
Eşlerimiz olmasa biz bu tarımı yapıyoruz dersek burada ben boşa konuşmuş olurum.
Aynen öyle Sayın Başkanım.
Bereket ki, bereket ki iyi ki varlar bizim eşlerimiz, kardeşlerimiz, ablalarımız ki bu tarımı onlarla beraber aile ekonomisine katkı yapıyoruz.
Evet efendim.
Bunun yanında da ülke ekonomisine katkı yapıyoruz.
Ülkeye bir katma değer sağlıyoruz baktığımız zaman.
Kesinlikle ihracata kadar mal veriyoruz. Bir de eşlerimizle artık bizim eşlerimiz, şunu dönüyorum, 60 yıl önce, 50 yıl önceki tarımı Antalya'da kesinlikle aramasınlar. Artık bizim eşlerimiz, bayanlarımız Ar-Ge çalışmasına kadar yapıyorlar. Az önce de burada konuştuk, masaya yatırdık. Sorunlar ne dedik? İşte ben onu anlatmak istiyorum. Ne çıktı burada? Dedi ki bize destek olun, bize destek olun, kooperatifleşelim. Biz yetiştirdiğimiz malı kendimiz satalım olayı meydana geldi.
Evet. Evet başkanım.
Sayın il müdürümüz de, ilçe müdürümüz de burada. Bize düşen ne görev varsa biz sizin yanınızdayız dedik. O da olarak biz zaten tamamen yanlarında olduğumuzu bilmelerinde yarar var. Bunun için de biz çiftçi kadınlarımızın bugünü kutluyoruz ve yine de buradan bugünü bize bahşeden kimlerse o günlere bize ben buradan tekrar herkese teşekkür ediyorum.
Evet. Evet başkanım. Biz de size teşekkür ederiz. Kadın çiftçilerimize de konuşacağız. Onların da biraz önce masaya yatırdığımız konuları yapacağız. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Başkanım size.
Ben teşekkür ederim, saygılar diyorum.
Sağ olun efendim. İyi günler dileriz.
Sağ olun.
Sağ olun. Kıymetli izleyicilerimiz, Ziraat Odası Başkanımız Nazif Alp ile konuştuk. Nazif Alp ile birlikte biraz önceki konuşulan konuları aslında canlı yayında da dile getirmiş olduk. Şimdi de sözün asıl sahipleri kadın çiftçilerimize konuşacağız. Evet ablacığım, önce senle başlayalım. Bugün 15 Ekim Dünya, böyle alayım seni. Elini öpmek isterdim ama pandemi var, temas yok.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü'nün kutlu olsun.
Sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ablacığım kendini bir tanıtır mısın? İsmin nedir?
Tursun Bayar. Ben Hisarçandır bölgesinde oturuyorum.
Tursun Bayar. Hisar Çandır'da oturuyorsun.
Evet. Evet. Hisarçandır'da oturuyorum.
Kaç yıldır çiftçilik yapıyorsun abla?
Yaklaşık 25 yıldır falan çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşıyorum.
Ne?
Keçi üreticisiyim.
Keçi.
Aynı zamanda 120'ye yakın keçim var. Onların üreticiliğini yapıyorum. Kayısı bahçeleri var. Aynı zamanda bahçelerle uğraşıyorum.
Kaç dönüm bahçe var?
Yaklaşık 29 dönüm kayısı 100'ün üzerinde 120.
Çok güzel. Keçi ne kadar var? Maşallah. Hollandalı keçisi mi?
Yok, normal bu bölgeye uygun, bu yöreye uygun kıl keçisi var.
Kıl keçisi.
Onun üreticiliğini yapıyoruz aynı zamanda. İnsanlara örnek olmayı tercih ediyoruz. Gençlerimize örnek olmayı. Buradan da gerekli desteklemeleri öğrendik, bilgiler alındık. Müdürümüzle, il müdürümüzle, ilçe müdürümüzle ve Ziraat Odası Başkanımızla gerekli yardımların nasıl alınabileceğini, Neler yapabileceğimizi diğer çiftçi arkadaşlarımızla analiz ettik, görüştük. Hepimiz neler olabileceğini, tarımın bitmeyeceğini, tarım ve hayvancılığın olmazsa olmaz, tarımın ve hayvancılığın ikisini birden söylüyorum.
Olmazsa olmaz.
Bitmemesi gerektiğini ülkemiz için, çocuklarımız için, geleceğimiz için bunların devam etmesini istiyoruz. Destekliyoruz. Gençlerimize örnek olmak istiyoruz. Yani gidip hemen başka şeylere yönelmesinler, tarıma da yönelsinler. Ülke için, geleceğimiz için tarım çok önemli.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, kadın çiftçimiz Tursun ablamdı değil mi?
Evet, evet.
Tursun ablam burada kurduğu cümleyle aslında tarımla alakalı bir politikayı söylemiş oldu.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Yani tarımın içinde olan kadın çiftçilerimiz ilacı aslında biliyor. İlacı biliyor.
Evet, evet, söylüyoruz.
Ne olması gerektiğini söylüyorlar. Abla memnun musun tarım yapmaktan, tarımın doğada olmaktan?
Ben çok memnunum. Gençlerimize, özellikle çocuklarımıza, ailelerimiz küçük yaşta öğretirler ise, yani böyle 15-20 yaşta değil de daha genç yaşta, 7-8 yaşlarında bir çapa yapmasını veya bir fidan dikmesini
Ağaç yaşken eğilir.
öğretebilirlerse çocuklarımız da sevecektir yani. Önce o işi sevmek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Önce yani tarımı, hayvanı veya endüstriyi sevmek lazım. Hangi şeye yöneldiğin zaman, ama ülkemiz için, dünyamız için tarım çok önemli.
Kesinlikle.
Yani tarım geleceğimiz demektir zaten. Tarım olmayan bir ülke bitmiş demek.
Kesinlikle. Teşekkür ederim ablacığım. Var mı son eklemek istediğin?
Ben teşekkür ediyorum.
Canlı yayındayız şu an Antalya İl Müdürlüğümüzde.
Evet, sağ olun. Ben teşekkür ediyorum müdürlerimize, burada başkanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz Tursun ablacığım.
İyi çalışmalar diliyorum.
Ellerinizden öperiz. Kadın Çiftçiler Gününüz tekrardan kutlu olsun.
Sağ olun. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Evet, kadın çiftçilerimizi canlı yayınımıza almaya devam ediyoruz. Sıradaki kadın çiftçimizi ben davet etmek istiyorum. Genç kadın çiftçimiz. Efendim hoş geldiniz Köy Kahvesi programımıza. Dünya Kadın Çiftçiler Gününüz kutlu olsun. İsminiz nedir efendim?
Nazlı benim ismim.
Nazlı Hanım merhaba. Genç bir kadın çiftçisiniz. Neler yapıyorsunuz efendim tarımla alakalı?
11 yıldır kuru temizleme işi yapıyordum. Ona son verdim. Aloe vera işine girdim. Aloe vera yetiştiriciliği işine girdim.
Aloe vera üretim yapıyorsunuz. Ne güzel.
Evet, Konyaaltı işte Çakırlar'da iki tane seram var. Onunla 4 yıldır aloe vera yetiştiriyorum ve Türkiye'de ilk aloe vera yetiştiricisi olarak Tarım Bakanlığı'na kayıtlıyım.
Çok güzel. Evet kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'nin ilk kayıtlı aloe vera yetiştiricisi Antalya'da Konyaaltı ilçemizde.
Evet.
Evet Nazlı Hanım. Peki kaç dönüm alanda yetiştiriyorsunuz bunu?
İkisi toplam 1,5 dönüm, yani toplam 3 dönüm aloe vera bahçe seramız var.
3 dönüm. Tabii aloe vera baktığımız zaman birçok izleyicimiz biliyor ama bilmeyenler için de yüz için, krem için, maske üretimi için kullanıyor diye biliyorum ben.
Tabii ki. Sabun üretimi yapıyoruz.
Sabun. Hı hı.
Kozmetik firmalarına jel temin ediyoruz.
Pazarı nasıl peki?
Pazarı var. Pazarı iyi, güzel.
Yani satılabiliyor.
Yani satışımız var, evet, ha, yapıyoruz.
Bu bölgede başka yapan yok herhalde. Siz yapıyorsunuz bir tek.
Bu bölgede işte ilk biz başladık. Sonra küçük çaplı yapanlar oldu.
Herkes geldi size sordu nasıl yapabiliriz?
Tabii herkes bizden fide satışı yapıyoruz. Fide almaya başladılar tabii.
Fide satışı da yapıyorsunuz. Evet.
Hı hı.
Evet, o zaman şey yapalım. Köy Kahvesi programında aloe vera ticareti yapalım, <laughs> soralım öyle. Nazlı Hanım, Nazlı soy isminiz nedir?
Yılmaz.
Nazlı Yılmaz Hanım'dan aloe vera yetiştirmek isteyen vatandaşlarımız, çiftçilerimiz Konyaaltı'na gelip, Konyaaltı hangi?
Zümrüt Mahallesi'nde var bir tane seram. Bir tanesi de şeyde Aydınlık Mahallesi'nde.
Evet, Zümrüt ve Aydınlık Mahallesi'nde aloe vera yetiştirmek isteyenler fidanlarını da kadın çiftçimizden alabilirler.
Ve Aydınlık Mahallesi'nde. Evet.
Evet, günle alakalı neler söylemek istersiniz efendim? Bugün il müdürümüz buradaydı, Ziraat Odası Başkanımız, şube müdürümüz, ilçe müdürümüz buradaydı. Kadın çiftçilerimizin dertlerini dinlediler, sıkıntılarını dinlediler, notlarını aldılar.
Sağ olsun. Hı hı.
Kooperatifleşmenin kadın çiftçiler için çok önemli olduğunu söylediler. Ona alakalı çalışmalar olacak. Neler söylemek istersiniz efendim?
Yani sağ olsunlar çok güzel konuştular. Bize yardımcı olmaya çalıştılar. Hani ellerinden geleni yaptılar. Yapacaklarını da düşünüyorum. Daha da iyisini yapacaklarını düşünüyorum. İnşallah güzel olacak.
Evet efendim. Bizi izleyenlere, çiftçilik yapmak isteyenlere ne söylemek istersiniz?
<laughs> Fazla sormasanız.
11 yıldır başka bir sektördeydiniz.
Tabii kuru temizleme işi yapıyordum.
Kuru temizleme işi yapıyordunuz.
Hı hı.
Şimdi 11 yıl sonra kuru temizleme işini tamamen bırakıp çok farklı bir sektöre, tarım sektörüne girdiniz.
Evet.
Neler söylemek istersiniz bununla alakalı? Ya bu işi mesela genelde insanlar şey yapmak istiyor, işlerini bırakıp, plazadaki işlerini bırakıp tarıma yönelmek istiyorlar.
Hı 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 hı.
Siz de kuru temizleme işini bırakıp tarıma yönelmişsiniz.
Yani toprakla uğraşmak güzel bir şey. Herkese tavsiye ederim. Çünkü hani 11 yıldır ben o işi yaptım ama gerçekten beni çok yıprattı.
Hı hı.
Ama toprakla uğraşıyorum şu an, çok mutluyum. Sabah erkenden evimden çıkıp gidiyorum oraya.
Hı hı.
Akşama kadar oradayım. Yani normal bir yerde çalışıyormuş gibi ama akşam da evime gittiğim zaman rahat ve huzurluyum.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz Nazlı Hanım.
Başka bir şey istemiyorum. Ben teşekkür ederim.
Bugün Köy Kahvesi programımızda sizleri misafir ettik. Çok sağ olun tekrardan.
Sağ olun.
Tekrardan Kadın Çiftçiler Gününüz kutlu olsun.
Heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Olur mu efendim? Ne demek? Ne demek? Evet, sıradaki kadın çiftçimiz ile ben programı devam etmek istiyorum. Ablacığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İsminiz nedir?
Yaşar Yurttaş.
Yaşar Yurttaş. Yaşar ablacığım.
Bahtılı köyünden katılıyorum.
Bahtılı Köyü'nden katılıyorsun. Ben hemen bir Facebook'tan yorumlarına bakalım. Bakayım yorumlarımız var mı? Bizi izleyen kadın çiftçilerimiz, diğer ilçelerdeki kadın çiftçilerimiz herhangi bir yorum yapmış mı? Ben onlara bakmak istiyorum ve onları da bu arada paylaşmak istiyorum. İsmail Özperto yazmış. Kadın çiftçilerin gününü kutlarım. İlkay Bey yazmış. İyi yayınlar. Dünya çiftçi kadınlarımızın günü kutlu olsun. Ellerinden öperim. Şarki Karaağaç'tan, Isparta'dan bir izleyicimiz bizi sürekli izliyor. Kendisine selamlar gönderiyoruz. Evet ablacığım, Yaşar Yurttaş demiştin değil mi?
Evet.
Yaşar ablacığım neler yapıyorsun? İşte tarımla alakalı.
Biz tarımda işte bu Konyaaltı'nda narenciye bahçemiz var.
Çok da değil yani 7-8 dönüm kadar. İşte mandalina, portakal öyle işlerle uğraşıyoruz. Ama bu sadece bundan gelir gelmiyor. Ben şöyle düşünüyorum. Yaylada da boş arazilerimiz var. Oralarda böyle yerli tohum buğday, kinoa, siyez buğdayı. Marketlere gidiyoruz, 40 lira kilosu, 50 lira kilosu.
Evet.
Yani bu araziler boş duruncaya kadar biz bu yerli tohumdan, bu kinoadan eksek üretime hem kendimize katkıda bulunuruz hem daha doğal şeyler artık
Hı hı.
bu hazır buğdaylardan bir sürü hastalıklar oluyor. Kimse ekmek yemiyor, kimse pasta, börek tüketmiyor. Böyle yerli buğdaylar üretip üretimini arttırsak öyle diye düşünüyorum. Ve yapmayı düşünüyorum.
Siz yapmayı düşünüyor musunuz?
Yetkililerle de konuştuk şimdi.
Hı hı.
İsmimi aldılar. Yardımcı olacaklar. Hani biz bir tohuma ulaşamıyoruz. Nereden alınır, yetiştirme şartları nasıl? Biliyorsunuz her yerde bir...
Şöyle biz Kadın Çiftçiler Günü'nü de kutlayalım.
Evet. Evet, İl Müdürümüz de canlı
Canlı yayında.
Teşekkür ederiz.
yayında Kadın Çiftçiler Günümüzde kendisine çiçek takdim etti.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun müdürüm, çok naziksiniz, çok incesiniz efendim.
Kadın Çiftçiler Günü olsun.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun müdürüm.
Bu arada kameraman arkadaşımdan ben rica edeceğim, böyle kadın çiftçilerimize de böyle çiçeklerimizi dağıttık. Birazdan hep birlikte bir selamlama yapacağız. Birazdan hep beraber olacağız efendim. Siyez buğdayla alakalı bir şeyiniz var aslında.
Evet.
Yapmak istiyorsunuz.
Yapmak istiyorum. Ya yetiştirme şartlarını bilmiyoruz. Bilgilendirmek, hani kendilerinden bilgi almak istiyoruz.
Hı hı.
Biliyorsunuz yaylalarda domuz var, hani zararlı.
Tabii.
Acaba ona zarar verir mi, vermez mi? Öyle şey yaptık ama konuştuk kendileriyle de. İsmimi, telefon numaramı aldılar. Yardımcı olacaklar il tarımdan, ilçe tarımdan. Öyle.
Bizim ilçe müdürlüğü personelimiz, ilçe müdürümüz bu konularla alakalı her zaman çalışmalar yapıyor.
Evet.
Her zaman üreticilerimizi bilgilendiriyor. O konuda sen yeter ki yapmak iste.
Evet.
Toprağın var mı, kiralayacak mısın? Bunları ayarla.
Toprağımız var kendimiz.
Gerisini bilgi anlamında bizimkiler her zaman yardımcı olacaktır abla. Aklına herhangi bir şey gelmesin. Evet,
Biz çiftçiler olarak her şeyden biraz çekiniyoruz.
çekinmeyeceksiniz.
Evet.
Yani çiftçi olmak aslında birazcık da girişimci olmak.
Girişimci, biraz yırtıcı olacaksın, hakkını arayacaksın, böyle mücadeleci olacaksın.
Evet. Ve bizim biraz önce il müdürümüz de söyledi.
Anca öyle başarabileceksin.
Bir bakanlık olarak bizim birçok kalemle desteklerimiz de var.
Evet.
Ya bunları araştırmanız, gerçi ilçe müdürlüğümüze gittiğinizde size kalem kalem her şeyi söylerler.
Evet.
Hangi konuda yaparsanız ne destek alacağınızı söyleyebilirler.
Evet.
Ablacığım, son eklemek istediğim bir şey var mı? Kadın Çiftçiler Günü'yle alakalı. Biz canlı yayındayız.
Kadın tüm
Ya, kadın senin için ne demek? Kadın çiftçi senin için ne demek?
kadın hayat demek. Yaşamın her alanında kadının eli var.
Kadın olmasa yaşam durur. Nasıl havaya, suya ihtiyacımız varsa kadın da öyle aynı eşdeğer, eşittir öyle.
Aslında biz toprağa da ana demiyor muyuz?
Kadın,
Toprak ana demiyor muyuz?
evet, toprak ana diyoruz. Anadan gelmiş yani.
Aynen öyle. Yani toprak olmazsa kadın, kadın olmazsa toprak bir anlam ifade etmeyecek.
Toprak olmaz. Evet. Hepsi bir bütün.
Tabii erkeklerimiz de çalışıyor toprakta ama yani onların da yapmış olduğu işler geri atılamaz, yadsınamaz.
Mutlaka. Evet, mutlaka.
Ama kadın çiftçilerimiz her zaman bir adım önde. Çünkü kadınlarımız önde olmak zorunda.
Evet, bir adım önde. Evet.
Gelişmişlik düzeyimizi de bu şekilde aktarmış oluruz tüm dünyaya.
Kadınlarımız zaten sabah bile erkekten önce kalkıyor. İşe güne onlardan bir adım daha önce başlıyor.
Yatarken de en son kendi şey yapıyor.
Yatarken de en son yatıyor.
Çocukları uyutuyor, etrafa bakıyor.
Evet. İşini bitiriyor ondan sonra.
Bulaşıklarını yıkıyor. Değil mi ablacığım?
Evet. Evet.
Yaşar ablacığım çok teşekkür ederim sana.
Ben de teşekkür ederim.
Tekrardan Dünya Kadın Çiftçiler Gününüz kutlu olsun.
Bize fırsat verdin. Teşekkür ederim. İyi günler.
Sağ olun efendim. Sağ olun. Görüşmek üzere. Evet, sıradaki ablam kadın çiftçimizle ben konuşmama devam etmek istiyorum. Ablacığım seni ben tanıyorum.
Merhaba.
Kadın çiftçi yarışmalarından vardık.
Evet,
Sürekli çalışmıştık. Tekrar isminizi bahşeder misiniz?
Aysel Ateş.
Aysel Ateş. Aysel abla neler yapıyorsun tarımla alakalı?
Seram var. Bir dönüm. Patlıcan ekiyorum.
Hı hı.
Çalışıyorum içinde. Bir dönüm bana yetiyor.
Biyolojik mücadele yapıyor musun?
Biyolojik mücadele yapamıyorum. Çünkü seram eski model bir sera.
Hı hı.
Yeni modern bir sera olsa biyolojik tarıma mutlaka geçerdim.
Peki sadece bir dönüm mü patlıcan yapıyorsun? Başka bir şey yapmıyor musun?
Ben sadece bir dönüm patlıcan yapıyorum. Narenciye de var ama az, fazla değil.
Hı hı. 3-5 ağaç.
3-5 ağaç değil yani iki dönüm bir var, bir dönüm bir var. 2,5 dönümünü bozduk.
Hı hı.
Yani orası boş arazi şu anda.
Hı hı. Ya patlıcan her sene patlıcan mı yapıyorsun?
2 sene biber ektim. Virüsten olmadı.
Tabii insanda da pandemide virüs varsa tabii şeylerde de, bitkilerde de virüs var.
Tabii bitkilerde de virüs var. 2 sene üst üste biber ektim olmadı. Yani masrafında kaldım.
Peki ilçe müdürlüğümüze gittiniz mi bu konuyla alakalı?
İlçe müdürümüze gittim. Ben zaten özel danışmanımla çalışıyorum. Özel danışmanım var benim. Haftalık gelir.
Hı hı.
Kontrol eder, ilacını yazar. Ona göre uygulama yaparım ben. Olmadı yani virüsün şu ana kadar bir çaresi yoktu. Yok yani. Biber de yok. Patlıcan sağlam bir bitki. Verimli de iyi.
Evet.
Şimdi patlıcanla devam ediyoruz bakalım.
Şimdi fideleri diktin mi?
Diktim. Fideleri diktim. Şu anda herhalde 10 güne kadar filan kesmeye başlarım.
Evet aslında ablam bir dönüm patlıcan yaparak aynı zamanda da iki dönüm narenciye yaparak geçimini karşılıyor.
Ha, aynı zamanda emekliyim ben.
Emeklisiniz de. Tabii onu unutmayalım. Emekli maaşı da geliyor orada.
Emekliyim. Emekli maaşımı seraya yatırıyorum. Seranın parası, patlıcanların parası orada halde komisyonda birikiyor. Sezon sonu alıyoruz.
Evet. Bugün işte Dünya Kadın Çiftçiler Günü'yle alakalı bizi izleyenlerimize, erkeklere, hem cinslerinize, kadınlara, kadın çiftçilere söylemek istediğiniz bir şeyler var mı tarımla alakalı, üretimle alakalı?
Tarım gerçekten güzel. Ben zevk alarak yapıyorum işimi.
Hı hı.
Hani o bitkinin büyümesi, başında meyve vermesi, o meyvelere bakması, büyütmesi bence çok güzel bir şey. İsteyerek ve severek yapıyorum.
Evet.
Hani masrafını kurtarıyorum ama severek yapıyorum. Bütün herkesin yani mutlaka en azından yarım dönüm 250 hobi bahçesi olarak bile insanın toprakla uğraşması gerekiyor. Hani kadın olsun, çocuk olsun, erkek olsun uğraşması gerekiyor bence.
Bu stresini deşarj oluyor değil mi?
Stresini atması, o bitkinin büyümesi, o meyve vermesi çok güzel bir duygu.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum ve zevk alıyorum.
Evet, evet ablacığım, çok teşekkür ederim sana. Son eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Bugün Dünya Kadın Çiftçiler Günü. Herkesin, bütün kadınların, çiftçi kadınların gününü kutluyorum.
Evet, teşekkür ediyoruz. Biz de aynı duygularla kutluyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz efendim. Görüşmek üzere. Evet, şimdi de diğer kadın çiftçimizle konuşmamıza devam ediyoruz. İşletmemizin sahibi, aynı zamanda tarımla uğraşan Yenge Yenge Kezban Yenge.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız efendim?
Çok şükür iyiyiz.
Dünya Kadın Çiftçiler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bugün yerinizde,
Geldiniz, sağ olun müdürümle, müdür yardımcılarımla, Tarım İlçe Müdürümüze, il müdürümüze teşekkür ederiz.
evet.
Bizi de düşündünüz.
Bugün hem yerinizde bizi misafir ettiniz.
Çok sağ olsunlar.
Bunun için teşekkür ederiz sizlere misafirperverliğiniz için ve tekrardan Kadın Çiftçiler Günü'nüzü kutluyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Biraz önce il müdürümüzle konuştuğunuz böyle gerçek bir Türk kadın çiftçisi olarak şunlar şunlar olması gerekiyor, bunları bunları yapmamız gerekiyor diye anlattınız.
Sağ olun.
Biz de notlarımızı aldık.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
İl müdürümüz notlarını aldı. Kooperatifleşme konusu konuşuldu.
Evet, kooperatif başkanıyım zaten. Buranın kooperatif başkanıyım.
Yani Kezban yengeyi burada aslında gerçeğini yapmış oluyorsunuz.
Yenge. <laughs> Evet, türkünün gerçek yaptık gibi bir şey oldu.
Peki canlı yayındayız şu anda Antalya İl Tarım Orman Müdürlüğü Facebook hesabımızda.
<laughs> Hı hı.
Kadınlarımıza, kadın çiftçilerimize neler söylemek istersin üretimle, tarımla alakalı?
Valla şu var, çiftçiliği devam etmesi lazım. Bırakılmaması lazım. Dalından bir tane portakal koparmak veya zeytin toplamak, nar toplamak. Onları bitirmeyelim. Devamının gelmesini istiyoruz. Bayanlar sonuna kadar gece gündüz çalışmaya razıdır. İnşallah daha iyi yerlere geliriz. Tarım ilimiz, ilçemiz bizim yanımızda olduğu için hepinize çok teşekkür ederiz. Yalnız da bırakmıyorsunuz. Bizim taleplerimiz her zaman vardığımız mı kapıyı vurduğumuzda kapılarınız da açılıyor. Çok memnunuz sizlerden. İnşallah daha iyi yere getirirseniz bakanlıklar da bize de buradaki Çakırlar bölgesi veya Konyaaltı bölgesine daha çok eğilirlerse biz mutlu oluruz. Burada halk olarak herkesten çok teşekkür ederiz.
Evet.
Türkiye'nin değil Antalya'nın hiçbir zaman bu zepse, portakal, limon gibi şeylerin en güzel buranın portakallarıdır.
Tabii Çakırlar.
Bitmemesini istiyoruz.
Aslında Finike portakalı meşhur olmuş da Çakırlar portakalı da aslında güzeldir değil mi?
Finike'nin portakalı orada çok güzel portakal ama sulu, ama burasının lezzeti gibi olmuyor oranın portakalı. Orası yani oranın portakalı da güzel ama Çakırların veya bizim bu Hasekililerin, Akdamların portakalının tadını bulamazsın orada.
Evet.
Biraz Burası daha güzel. Dağın eteği, rüzgara maruz kalmaz, don vurmaz. Çok güzel bizim portakallarımız ama şey oluyor işte, tarımı bitirmeyelim. İnşallah daha iyi yerde oluruz. İmar isterler, benim belki duysalar korkacak, kızarlar bana da. İmar olmasın, yeşilliğimiz bitmesin, doğamız aynı böyle olsun, geçmesin istiyoruz.
Evet, evet, gerçekten Kezban Yenge çok güzel şeyler söyledi.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bu arada kıymetli izleyicilerimiz, Kezban Yenge Çakırlar'da bir kahvaltı evi.
Evet, gözleme.
Aslında baktığınız zaman gözlem evi. Şu anda belki hafta içi olduğu için, mesai saatleri olduğu için boş. Ama aslında hafta sonu burası cıvıl cıvıl, dolu dolu oluyor.
Evet.
Yani rezervasyon yaparak gelmeniz gerekiyor. Siz de Kezban, sizin de reklamınızı yapalım. Kezban yerinin Çakırlar'da Google'a Kezban Yenge'nin yeri yazdığı zaman hemen kavşakta burada, oraya da gelip o eşsiz bazlamalarından, eşsiz gözlemelerinden tadabilirsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Bunu da bilgisini verelim.
Bize el yapımı ürünlerimiz, köy kahvaltısımız var. Genelde fabrikasyon değil de el yapımı olsun istiyoruz. Doğal olsun istiyoruz. Organik yapıyoruz.
Hı hı.
Burada genelde öyle. Bütün arkadaşlarım da bir sürü gözlemeci arkadaşlarımız var. Burası el emeği, zepse satarlar, domates, hepsini bahçeden toplarlar ve getirirler.
Burada herkes el emeğiyle çalışmalar yapıyor.
Hepsi bir gün önce toplarlar, ertesi gün sunarlar. Çok da dayanıklıdır, sağlıklıdır. Tarım milimiz de sürekli seraları takip ediyor. Öyle ilaç kalıntılı herhangi bir de ürün tüketmiyoruz biz burada.
Kesinlikle.
Çok güzel bir pazarımız var, güzel bir çevremiz var. Bütün Türkiye'de bütün insanları, yurt dışından herkesi bekliyoruz.
Evet, zaten marka oldu Çakırlar.
Evet.
Zaten insan adı geldiğinde direkt köy kahvaltısı Kezban Yenge'de yapılır diye insanlar buraya gelip kahvaltı yapıyor. Çok teşekkür ederim Kezban Yenge sizlere.
Sağ olun. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Tekrardan Kadın Çiftçiler Gününüz kutlu olsun.
Teşekkürler. Günümüzü de kutladınız.
Evet, çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz.
Çok sağ olun efendim. Sağ olun, görüşmek üzere.
Siz de sağ olun. Teşekkürler.
Böyle siz alalım. Birazdan tekrar çaylarımızı, kahvelerimizi içeceğiz.
Tamam.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugün Köy Kahvesi programımızda kadın çiftçilerimizle 15 Ekim Dünya Kadın Çiftçiler Günü kapsamında bir araya geldik. Pastalar kestik, börekler yedik, çiftçilerimizle, kadın çiftçilerimizle onların dertlerini dinledik. İl Müdürümüz Gökhan Karaca çiftçilerimizin notlarını aldı. Diğer kurumlarla neler yapabiliriz, bunların istişaresi yapıldı. Ziraat Odası Başkanımız buradaydı. O da notlarını aldı, çalışmalar hakkında ekibine talimat verdi, yapılacak. Yani Konyaaltı'ndaki kadın çiftçilerimizin daha çok istediği şey kooperatifleşmek. El emeğiyle alakalı böyle çalışmaların, eğitimlerin yapılması, bununla alakalı eğitim konusu olunca tabii ki de Koordinasyon ve Tarımsal Veriler Şube Müdürümüz İbrahim Irmak devreye girdi. O da notlarını aldı, çalışmalarını gerçekleştirecek. Evet kıymetli izleyicilerimiz, buradan Köy Kahvesi programından tüm Türkiye'deki, tüm dünyadaki kadın çiftçilerimizin gününü kutluyoruz. Hepsinin o mübarek ellerinden öpüyoruz. Bizleri izlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz kıymetli izleyicilerimiz. Bir sonraki Köy Kahvesi'nde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın efendim.